Merhaba, Aydın Doğan Yapı Tasarım olarak bugün Hepmar Market'teyiz. 12 şubeli olan ATT GROSS ve Hepmar Marketlerin tamamında dekorasyon işleri Aydın Doğan Yapı Tasarım tarafından yapılmaktadır. Bu zincir marketlerde yapmış olduğumuz işler kurumsallığı da ön plana çıkarabilmek adına renk konsepti, asma tavan konsepti, ahşap detayları, fayans seramik detayları tamamında Hepmar ve ATT Gross'ların kurumsallığına uygun bir şekilde tasarlanıp ve uygulanmıştır. Hepmar Marketlerin idari binasında da yapmış olduğumuz işlerde A'dan Z'ye hem tasarım hem uygulama bizim tarafından yapılmış olup çok güzel sonuçlar alınmıştır. Aydın Doğan Yapı Tasarım olarak Hepmar Yönetim Kurulu'na bizi tercih ettikleri için çok teşekkür ediyorum.